Evlilik yoluyla Yeşil Kart başvurusunda gelir şartları rehberi. Evlilik yoluyla Yeşil Kart başvurusu duygusal ve yasal adımların yanı sıra yerine getirilmesi gereken kritik bir finansal yükümlülük içerir. Bu finansal yükümlülük göçmen adayının devlete mali bir yük olmayacağını garanti altına almak için tasarlanmıştır. Bu süreçte en çok merak edilen konu sponsorluk ve gelir şartlarıdır. Destek beyanı Form I-864 nedir? Yasal olarak I-864 veya maddi destek beyanı olarak bilinen bu form, başvuru sahibinin ABD hükümetinden veya eyaletlerden mali yardım almayacağına dair yasal olarak bağlayıcı bir taahhüttür. Bu form ABD vatandaşı veya yasal daimi ikamet sahibi olan eşiniz tarafından doldurulmalıdır. Sponsorluk göçmenlik sürecinin tamamı boyunca geçerli olan ciddi bir sorumluluktur. Sponsor olmak için gelir şartları nelerdir? USCIS, sponsorun gelirinin federal yoksulluk sınırının en az %125'i kadar olmasını şart koşar. Ailedeki kişi sayısı arttıkça bu gelir şartı da yükselir. Bu yüzden sadece kendi gelirinizi değil, aynı evde yaşayan ve gelir beyanında bulunan herkesi hesaba katmanız önemlidir. Gelir beyanı için genellikle son yılın vergi beyannamesi, maaş bordroları ve mevcut iş yeri mektubu gibi belgeler sunulur. Yeterli geliriniz yoksa ne yapmalısınız? Eğer sponsorun geliri belirlenen sınırın altındaysa endişelenmeyin. Bu durumun üstesinden gelebilecek birkaç yol vardır. Ortak sponsor, joint sponsor. Akraba olmayanlar bile ortak sponsor olabilirler. Ortak sponsor, başvuru sahibine mali destek vermeyi taahhüt eden ve belirlenen gelir şartlarını karşılayan ABD vatandaşı veya yasal daimi ikamet sahibi biridir. Mali varlıklar. Sponsor veya başvuru sahibinin sahip olduğu birikimler, gayrimenkuller veya diğer finansal varlıklar da gelir şartını karşılamak için kullanılabilir. Bu varlıkların eksik olan gelirin en az 5 katı değerinde olması beklenir. Evlilik temelli göçmenlik sürecinin bu kritik aşaması doğru belgeler ve bilgi birikimiyle sorunsuz bir şekilde tamamlanabilir. Akcok Law Office olarak sponsorluk ve gelir şartları konusunda size özel danışmanlık sağlıyor. Dosyanızın en güçlü şekilde hazırlanmasını garanti altına alıyoruz. Mali belgelerin toplanmasından karmaşık durumlar için strateji oluşturmaya kadar tüm süreçte yanınızda olmaktan mutluluk duyarız.